코에 슬리켜에서 잤거든.
Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. Bir Kim Taehyung tek başına koskoca uygulamayı çökertir mi? Çökertir. Geçen Jungkook gibi o da soru cevap etkinliği yapayım demiş Instagram'dan ama biraz fazla ileri gitmiş. Biliyorsunuz kendisi Instagram'ın yeni efendisi olunca aktif olduğunda uygulamanın canını okuması normal bir durum. Aman iyi olmuş. Milletle iki dakikada flörtleşmeye başladı. Biri bu gece yıldızları birlikte izleyelim mi yazmış. Ona iki saat sonra sen olduğun yerden yıldızlara bak, ben de buradan izliyor olacağım yazmış. Yine kıskançlık Nirvana'da. Cevap verdiği diğer sorularda bir acayip. Biri ne soracağımı bilmiyorum demiş. Ona benim de ilk seferim olduğu için eğlenceli yazmış. Hele attığı merhabalar selfiesine bakın. Ekranı ısırasım var. Biri Fransa'ya gel demiş, ona Fransızca cevap vermiş. Fransa'yı çok seviyorum diye. Bir de ülke olmadığımız için mi üzülelim Taehyung, ne yapalım? Kim bilir kaç kişi come to Turkey yazmıştır. Görme zaten, görme. Hayır, acayip sorulara yanıt vermiş. Her şey tamam da bu ne Taehyung dedirtmedi değil. Ama bu uzun sürmedi. Taehyung soru cevap etkinliği başlandıktan sonra gündeme bakın. Instagram çöktü. Masum masum gelmiş, sorulara cevap veremediği için Weverse'den yazmış. Çok zor diye. Bir de demiş ki cevap veremediğimden değil, bozulduğu için göremiyorum. O kadar çok soru almış ki uygulama cevap vermiyor yavrucağa. Ah zavallı Insta. Varoluşu boyunca çekmediği çileyi Taehyung'dan çekti, Bangtan'dan çekti. Kaplan mı ayı mı artık bu konuya da açıklık getirmek istediği için sormuş. Arkadaki resme bakın, bebek bu. Bence bebek kaplan. Siz ne dersiniz? Nedense kaplan bana daha Taehyung gibi geliyor. Ama Jimin'in dediği gibi bebek ayı da çok cazip. Hayır, bunlar acemi davrandıkça daha da eğlenceli oluyor. Önce bu anketi yaptı. Kendisi de ayı işaretlediği için diğer cevap yanlış çıkıyor. Cevabı kendi vermiş. O da ruh eşiyle aynı fikirde. Demek ki tercihi ayı. Bunu da öğrenmiş olduk. Neyse, olaya uyandı, sildi ve yeni bir anket paylaştı. Ve sonuç, kaplan takımının gözü yaşlı. O artık bir ayıcık. Bütün hikayeleri de sildi. Taehyung bir var bir yok işte. Siz neler düşünüyorsunuz bu anket hakkında? Haydi yorumlarda buluşalım. Sizi morluyorum.